Bakalım bunu nasıl bileceksin?
Bilirim ben. Çok dikkatli bakarım ve bilirim.
<laughs> Şu anda karıştırdım. 7 önde.
Tamam.
Bir değil.
Bakabilir miyim? Okumak istiyorum sayıyı.
Bekle daha.
Tamam. Oo, çok basitmiş ya. 71.
Hayda direkt bildi.
Bilirim tabii ya. Çok dikkatli bakıyorum ve aklımdaki bilgileri kullanıyorum ben. Biz sayıları karşılıklı yarışıyoruz şu an, değil mi?
Ha, geçeceğim seni bu sefer.
Kusura bakma ama ben seni geçmeyi planlıyorum.
Ama geçebilirim. Hadi ben geçeceğim.
Şimdi sana sorum geliyor. Hazırsın?
Evet.
Tamam.
15.
Ya ama daha ben yeni kuruyordum. Sen hemen niye biliyorsun?
<laughs>
Olmuyor böyle ya. Of, hemen de bildin, ne kadar kolaymış ya. Hadi sıra sende, sen bana sor şimdi.
Çok kolay değil ama.
Bakalım. Kolay sor lütfen. Ben sana kolay soruyorum. Değil mi?
Ama ben de kolay soruyorum ama dikkatli ol, bak karıştırıyorum ama.
Tamam, bakıyorum şu an. Şu an bakıyorum, seni izliyorum. Kontrolümü yapıyorum.
Şu anda bir kere daha koyacağım. Bakalım bu nasılmış.
3 tane değil, 2 tane yapıyoruz biliyorsun. Tamam? Biz çünkü 40'a kadar bizim performansımız.
Dur bekle.
Evet, bunu biraz önce yaptın. O yüzden değiştir lütfen.
O zaman şöyle bir şey yapacağım.
Hızlı olmalısın.
2'yi koydum.
Zaman akıyor şu an. Hadi.
Şu anda bilebileceğim bir şey yapmaya çalışıyorum.
Haydi, geldi mi? Evet.
Al bakalım bu kolay mı?
Düşünüyorum şu an. Senin gibi düşünme hareketimi yaptım.
Düşün. Ben direkt bilirim ya. Ne? Bu kolay bir şey ya.
Kolay bir şeyse sen söyle o zaman.
4 ve 2 var.
Yan yana. Evet. Söylüyorum. 42.
Bak.
Doğru mu?
Evet.
Peki, hadi bakalım.
Sana demiştim öğretmenim.
Tamam, hadi bakalım.
Kolay diye böyle.
Yerine yerleştirelim. 42'yi sayılarını yerleştir. Sıra bana geçiyor.
Kaçamazlar.
Hadi sana sorum geliyor. Çok çok kolay sorayım diyorum bu defa. Ne kadar kolay olursa.
18.
Ya ama hemen bildin.
<laughs>
İnsan biraz bekler değil mi? Birazdan zorlaştıracağım. Haberin olsun.
Hayır, ben de zorlaştırdım.
Karşılıklı çalıştığınızda, yani çocuklar da size sorduğunda inanılmaz derecede daha haz alıyorlar çalışmadan.
Şimdi zorlaştırdım artık.
Evet. Hadi bakalım. Çabuk gelsin, çabuk gelsin. Zaman akıyor.
Niye zorlaştırıyorum?
Hadi. Çok meraktayım.
<laughs>
Çabuk. Hadi, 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 hadi. Seni geçmeyi planlıyorum. Çabuk ol.
Bunu asla bilemeyeceğim şimdi.
Bu bakabilir miyim nasıl bir sayı? Ben bunu biliyorum. Önünde 5 var, sonra 7 var. Bu nasıl okunur biliyorum. 57.
Hayda bilmiş.
Onun bana büyük sayıları söylemesine izin veriyorum ki kulak dolgunluğu olsun ve görsel olarak da bunları fark etsin. En azından Nasıl olacak şimdi?
Uy. Öğretmenim, ben bunu böyle koyamayacağım da.
Yerleri karıştı. Çek geri, çek geri. Koyamayacaksın tabii, haklısın. Çek geri.
Koymak için
Şimdi ne yapman lazım? Evet, bekliyorum.
bekle. Öğretmenim.
Şimdi evet, onun yeri orası.
Ha. Gel.
Sıra bana geçti. Geliyor, haberin olsun. Hazırla kendini.
Adı.
Ama oldu mu ya? Hep kolay, hep kolay. Ben senin daha zor yapmam lazım. Ben seni nasıl sıkıştırabilirim?
Benimkiler asla kolay olmayacak sana bu sefer.
Hadi çabuk ol. Ne olabilir?
Ama asla bilemeyeceğim şimdi.
Görürsün. Düşünerek bilebilirim bence.
Bekle, daha kaymadım.
Bekliyorum. Ben onlara bekle dediğim için bekle kelimesini onlar da öğrendiler. Şimdi bak, bence bunlar yer değiştirmeliler.
Ama bak sıfır önde.
Doğrusu bu. Bunu mu sormak istedin bana?
Yo, sıfır öndeyken bu arkada kalmış.
Sıfırın önde olması değil, arkada olması doğrudur.
Bunu bil bakalım.
Tamam.
Ben bunu yapmaya çalışıyorum biraz.
Ben bunu okuyabilirim. Çünkü düşünme hareketimi yapıyorum hemen.
Ben ne yaparım?
Önde 7, arkada 0 ise bu nasıl okunur? 70.
Oldu ya.
Tabii bu konuda onun onayını beklemiyorum.
Bulmuş. Şimdi sen görürsün. Ne bil?
Çünkü dediğim gibi performansımız 40'a kadar. Haydi sıra bende. Geliyor. Çok basit bir soru geliyor. Aman bu soruyu kesin bilirsin sen. Ne yapacağım ben şimdi?
44.
Daha dur, daha yeni koydum. <laughs> Lütfen düşünerek hareket et. Bu 44 değil.
Aha. Şşş.
Tamam, düşünme hareketi.
Elini çek, elini çek, elini çek.
Buraya bak. Lütfen bekle. Beni dinle.
Bakıyorum.
Sakin sakin.
Sakin yapacağım. Elini çek de yapacağım.
Heyecana gerek yok. Tamam.
40.
40. Sadece 40.
Bildim.
Evet bildin. Aferin sana. Hadi bakalım. Sıra sana geçti. Sen bana soruyorsun.
Ama aynı soruyu bu. Sormuyorum yani.
Farklı tabii ki.
Evet.
Haydi haydi haydi. Kulak dolgunluğu için, görsel farkındalık için onun bilmediği sayıları da rahatça hazırlamasına ve size sormasına izin verebilirsiniz.
Dur. Bekle, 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 bekle. Yukarı birazcık. Tamamdır, o kadar yeter.
Hadi bakalım. Çabuk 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 çabuk.
Şimdi ne koysam ya?
Heyecanla bekliyorum.
Kolay bir şey sormadım ama.
Zor bir şey yok. Zor bir şey sor.
Galiba şöyle bir şey sorarım.
Evet.
Onu yapmam asla. Çünkü sıfır koyarsam onun yerine.
Lütfen hızlanır mısın? Şu an zamanın ölüyor. Alacağım şimdi. Sıran geçecek, haberin olsun.
Bu neydi? 3, 3, 3, 3.
Elinden almak zorundayım. Çabuk ol. Evet.
Hadi bakalım.
Bravo. Çabuk ol deyince bak çabuk oldun hemen. Eğer uzun süre dinle.
Çünkü bulamadım.
Uzun süre düşünür ve bulamazsan sıra bana geçer. Hızlı düşünüp hızlı hareket edeceksin.
Ben birazcık hangisini alsam diye düşündüm, sonra da 3'ü koydum.
Evet gördüm ama daha hızlı davranmalıyız. Anlaştık? Bu da bir beceri çünkü.
Anlaşık hadi.
Ben bunu okuyabilirim. 13.
13 mü?
Evet doğru okudun.
13 değil ki.
Bu 13. 13.
13 mü?
Evet bu 13.
0 mı var?
13. 13.
Hatırla. Bırak, bırak sayıyı, bırak sayıyı.
13 değil.
Bak, bir dinle.
Yavuz sen daha sonra.
Oku bunu.
13.
Doğru değil mi?
Doğru.
Şimdi bir hatırlatma yaptık geriye dönük. Daha önceki videolarımızı seyredenler bunu bilirler değil mi oğlum? Evet, bekle bakalım. Yerine koyduk. Haklısın. Orası mı onun yeri canım?
Ay.
Bunlar yaramaz biraz ya. Geliyor, geliyor, geliyor. Sıra bende. Son olsun bu. Hazırsın?
<laughs>
Dikkatli düşünerek okumanı istiyorum. Evet. Bravo. Düşünme hareketi.
2, 3, 30,
Yan yana düşün. 2 öndeyse bunu nasıl okuyorduk biz?
2, 20.
20.